Merhabalar, ben Dalınç sergisi küratörü Seyhan Musaoğlu. Dalınç e, sergisi ilhamını varlığın yapı taşlarını açıkla, açıklamak için de eski çağlardan beri kullanılan e, dört element hava, su, toprak ve ateşten alır. E, bazı doğu felsefelerine göre de e, bu dört elementi de kullanarak bir meditasyon haline geçmek olarak dalınç tarif edilir. Dalınç kelime anlamıyla e, çok güzel bir düşünce, görünüş karşısında kendinden geçercesine coşkuya dalma, meditasyon anlamına gelir. Bu sergide bir e, meditasyona geçme, aslında dalınç, dalınca geçme olarak kurguladık. Sergide on önemli sanatçımızın farklı ses ve video yerleştirmelerine e, tanık edeceksiniz. Üç gün boyunca açık oluyor. on beş, on altı, on yedi Haziran arasında bin bir Direk Sarnıcı'nda gerçekleşiyor. E, buraya geldiğinizde ilk önce sizi e, karşımızda Mehmet Öğüt'ün Grajiva Alaz eseri e, karşılıyor. Hemen solumuzda Özgür Demirci'nin Sana Anlatmak İstediğim Şeyler adlı eseri yer almakta. Yaklaşık yirmi iki dakikalık e, iki ekrandan oluşan ve ses buna özel e, e, tasarlanan bir e, ses enstalasyonu var. Özgür Demirci burada kendisi insanın hayatta geçmekte olduğu yolculuğu anlatırken
Hareketin hareket ettiricisi o. Düşüncenin çarkı o. Sergileyen adamın bastığı toprak o. Üçüncü tekil şahsın ifadesi o.
var olan yaralarda da bunda şifa bulma vesaireden de bahsediyor.
Şimdi şu sizi Ozan'a doğru gidenlere istersiniz.
Ee, bu videosunda
Tarlaların ve bahçelerin yoğunlaştırdığı zamanlara varmak istersiniz.
geçtiğimizde, kuyuya doğru ilerlediğimizde Mehmet Öğüt'ün Grajuva Alaz adlı eser yerleştirmesini görüyoruz.
Şimdi varlık
Grajuva Alaz'da e, ateş anlamına gelen, suyun üzerinde sönmeyen ateş anlamına gelen Grajuva ve ışık, ışığın yolu dil olmasına üzere sanatçının tasarladığı Alaz kullanılarak burada iki zıt element, su ve ateş beraber kullanılarak yansıtılıyor. Burada hem e, insanın doğaya hükmetme e, çabasını, aslında ne kadar, doğanın karşısında ne kadar çaresiz, çaresiz ve e, kaldığını, güçsüz kaldığını bir yandan tanıklık etmemiz üzerine e, kurguluyor sevgili Mehmet Öğüt. Biraz daha ilerlediğimizde kendisinin e, Katarsis serisinden beraber e, gerçekleştirdiğimiz bir performansta üç evreli hareket, ses ve görüntü olarak tasarlanan üç evreli performatif seriden yapılan e, tu- tuval üzerine e, bu, e, performatif bir şekilde boyanan eserin üzerine yansıtılan e, su videosunu, bir akış videosunu görüyoruz. Bu akış videosu da aslında gene bizim bu e, serginin genelinde olan hani e, dijital ekranlar üzerinden artık evrilmeye başlayan kimliklerimizi, e, kendi ifade biçimlerimizi, e, kurgulamamızı, sorgulamamızı anlatan ve bunun da, e, sergide de bahsettiğimiz dijital akışı daha e, doğal elementlerle ifade eden bir iş.
Üç.
Evet, Katarsis üç, üç nokta o'yu burada görüntüleyebiliyorsunuz. E, ayrıca şu alanda e, yarın saat ikide Perşembe günü e, Hazal Döneneken ve Yağız Nevzat İpek bir canlı performans gerçekleştirecek. Anda olma, anı hissetme adına Stamina iki adlı performanslarını gerçekleştirecekler. Bugün size parçanın, e, serginin bir parçasını anlattım. Ee, yarın da gene sizle eserlerimizi paylaşmaya devam edeceğiz ve sizi son günümde mutlaka Sanc'a bekliyoruz. Çok teşekkürler.